İyi akşamlar. Hakan rica etti gelmeme. Bir sorun olur mu?
Ömer. Gelsene, kapıda niye kaldın ya, gel. Ta sen geç istiyorsan, Kaanlar masada, biz de geliriz.
Tamamdır.
Hayatım ne alaka? Niye çağırıyorsun?
Ya Kaan'la Sahra'yı o tanıştırdı ya. Şimdi çağırmasak ayıp olacaktı. Zaten öğrenecekti. Takılmasan ne yapacaksın ya?
Herkese iyi akşamlar.
Aa Ömer, hoş geldin. Haberli mi geldin, sürpriz mi yaptın?
Hakan çağırdı sağ olsun. Ben de kambersiz düğün olmaz dedim.
Ha iyi ettin ya. Otur otur.
Ha, Ömer sana bir servis açalım.
Ha yok, gerek yok, gerek yok. Çok fazla kalamayacağım ben. Birkaç iş vardı halletmem gereken. Ben öyle bir sizi görmek için geldim. Ailecek de oturmuşsunuz zaten. Bölmeyeyim.
Ya olur mu öyle şey? Sen de aileden sayılırsın.
Tabii canım.
İşi gücü hallederiz sonra.
Sen nasılsın Sahra? Keyfin nasıl?
İyiyim yani. İyi olmaya çalışıyorum.
<clears throat> Bu masadaki iki çifti de sen tanıştırdın Ömer. Senin öyle bir niyetin yok mu? Hı? Ne zaman tanışıyoruz senin sevgilinle?
İşten güçten çok sevgiliye zaman bulamıyorum ben. Yakın zamanda diyelim. İnşallah.
Nereye gidiyorsun?
Kaan abiyle Sahra için açacağım. Tabii Ömer için de kırmızı mı olsun beyaz mı?
Kırmızı lütfen.
Hay hay.
Ben bir ellerimi yıkayayım müsaadenizle.
Merve'nin hediyesini getirdik mi?
Aa, o arabada kaldı ya. Hadi ben gideyim getireyim onu.
Hı, eminim çok beğenecek.
Bence de. Çok sevecek. Geliyorum şimdi.
Ne işin var senin burada? Ne istiyorsun?
Hakan bak gerçek.
Bitti. Buraya kadar. Şimdi biz burada rollerimizi oynayacağız. Birbirimize gülümseyeceğiz. Sonra sen basıp gideceksin buradan. Sakın bana yaklaşmak için abimi kullanma. Sakın.
Öyle
Uzatma. Bu geceyi bir şekilde tamamlayacağız Sahra. Sonra sen çıkıp gideceksin evine. Sonra telefon açacaksın, ayrılmak istediğini söyleyeceksin.
Hakan. Evet, sizi dinliyorum. Kim kime telefon açıyor, kim kimden ayrılıyor? Ne oluyor? Hakan. Evet, dinliyorum.
Ya ben aslında işle ilgili konuşuyordum da hani çok yorulduğumdan bahsettim. Kardeşinden de akıl istedim. O da ayrılmam gerektiğini söyledi öyle yani.
Öyle mi?
Söylediği gibi işte. İşten bahsetti biraz rahatsızlığından. Ben de ara ayrıl o zaman dedim. Bu kadar.
İyi, çok iyi. Bizim şirkette bir pozisyon ayarlarız Sahra'ya. Ne dersin, iyi olmaz mı? Bence çok iyi olur.
Yani olabilir, neden olmasın? Ya benim anladığım kadarıyla Sahra çalıştığı işten değil de üzerine çalıştığı şeyden rahatsızmış. O yüzden ona pek iyi gelmeyiz bence.
Kardeşin haklı. Yani aynı çatı altında çalışmamız çok doğru bir fikir olmayabilir.
Bence hemen karar verme. Biraz düşün derim.
Merve nerede kaldı acaba?
Ne yapıyorsun sen ya? Delirdin mi?
Nereye kadar sürdüreceksin bu oyunu?
Bırak kolumu.
Bana cevap ver önce. Senin ne işin vardı otelde? Hani Ankara'da bitecekti bu iş?
Bırak kolumu.
Merve. Niye bu adamla birliktesin ya sen hala? Diğerlerinden ne farkı var lan bunun?
Ya bitti. Bitti olmuyor. Git. Git Sahra'ya soralım.
Ne Sahra'sı lan? Ne diyorsun sen? Ben bunun için mi katlandım bunca şeye? Ulan 5-6 aydır tanıdığım bir adam için mi satıyorsun beni?
Adam benim kocam.
Ne kocası lan? Ne kocası? Kızım sen hasta mısın? Manyak mısın lan sen? Ne kocası? Ne saçmalıyorsun sen? Bana bak. Bana bak Merve. Hemen gidip şu an konuşacaksın herifle, tamam mı? Ayrıldığını söyleyeceksin. Bitti diyeceksin bu.
Saçma.
Ya sen konuşursun ya ben konuşurum. Karar ver.
Lütfen bırak. Sonra oturacağız. Her şeyi anlatacağım sana lütfen.
Benimle konuşmayacaksın Merve. O herifle konuşacaksın, tamam mı? Ayrıldık artık, bitti diyeceksin.
Saçmalama.
Bak Merve, çok uzadı bu iş ha. Tamam mı?
Hayır.
Merve. Sen korkuyor musun yoksa?
Ya.
Korkma, tamam. Ben her şeyi göze aldım. Gerekirse bütün suçu ben üstüme alırım, tamam mı?
Ya bırak, biri görecek.
Gel istersen el ele çıkalım şimdi karşısına. Ha?
Hemen.
Suratı nasıl olur bir hayal etsene. Hem konuşmana da gerek kalmaz. Merve nereye kadar saklayacaksın? Eninde sonunda ortaya çıkacak her şey.
Ne diyorsun? Dokunuş.
Şu gerçeği kabul et artık. Senin benden başka kimsen yok. Olamaz da.
Ya.
Biz birbirimize aitiz.
Hayır. Bırak artık ne olur gideyim. Bak bak. Canımı acıtıyorsun.
Asıl sen benim canımı acıtıyorsun. Bana ne yapıyorsun sen şu an, anlıyor musun?
Ben sana bir şey yapmadım. Ben sana bir söz vermedim.
Bu ne? Bu ne Merve? Bu ne? Sen almadın mı bunu? Ha, sen seçmedin mi ya bunu? Hani evlenecektik biz? Hani bütün bu işler bitince basıp kaçacaktık buradan ikimiz ha?
Ya çocuktuk. Çocukken herkes hayal kurar.
Bu mu yani? Bu kadar mı bu ha?
Diğerleri gibi miyim ben de? O aldatıp gittiğin diğer adamlardan bir farkın yok mu benim ya?
Hayır. Sen benim çocukluk arkadaşımsın.
Ulan ne çocukluğu lan? Ne diyorsun sen ya? Ulan insan çocukluk arkadaşıyla sevişir mi? Nasıl bir çocukluk anlayışın varmış senin? Ne diyorsun sen?
Yok artık ne olur.
Merve, Merve hayır. Konuşacağız.
Bırak ne olursun bırak.
Dur. Sahra yaptı değil mi bunları? Ha? Sahra senin aklını karıştırdı değil mi? O bulandırdı senin kafanı değil mi? Ha?
Sahra'yla bir ilgisi yok. Çocukluk diyorum, nesini anlamıyorsun?
Ne çocuğu lan? Ne çocuğu? Ne oldu? Hakan'la tanışınca birdenbire büyüdün mü? Kızım senin kafan nerede? Bir sabah uyandığında beni sevmediğine mi karar verdin sen? Sen ne anlatıyorsun? Merve, bak o kapıdan çıkarsan, o kapıdan çıkarsan sana yemin ederim içeri girerim. Hakan'a her şeyi tek tek anlatırım. Yemin ederim yaparım.
Sessiz ol, duyacaklar, sessiz ol artık.
Senin o çok güvendiğin Sahra var ya, o bayıldığın Sahra var ya, oyun oynuyor sana. Kaan'a falan aşık değil o. Yalan, numara hepsi, hepsi yalan. Senin güvenebileceğin tek kişi benim. Bunu anlasan iyi edersin artık. Tamam mı? Hani Hakan'dan başka kimse olmayacaktı onun hayatında. Ha? Kaan'a aşık mı şimdi? Yalan! Seni de beni de kandırıyor. Herkes yalan. Hepsi yalan.
Sahra'nın hiçbir suçu yok. O geldi. O beni çağırmaya çalıştı, ben istemedim. Ben Hakan'ın yanında kalmak istedim.
Ulan sen niye hala Sahra'yı koruyorsun bana ya? Niye?
Ya Sahra'yı korumuyorum, Hakan'ı seviyorum. Hakan'ı her şeyden çok seviyorum, herkesten çok seviyorum. Nesini anlamıyorsun? Yok. Biz diye bir şey yok. Hakan olmasaydı da olmazdı, anla. Tamam mı? Senle ben diye bir şey yok. Asla da olmayacak.
Yarın 11'de bana geleceksin. Görelim bakalım biz diye bir şey var mı yok mu?
Öyle bir şey olmayacak.
Sen bilirsin. Ya sen 11'de bana gelirsin ya da ben giderim Hakan'a her şeyi anlatırım. Biliyorsun yaparım. Oturalım konuşalım diyordun değil mi? Tamam. Hadi oturalım konuşalım bakalım. Yarın 11'de. Ben de.
Ben bir Merve'ye bakayım, siz keyfinize bakın.
Bundan yer misin hayatım?
Olur.
Nerede kaldın sen?
Bulamadım.